Nene Hatun sadece kendi çocuklarına değil, tüm Anadolu çocuklarına annelik yapıyordu. Onun şefkati ve sevgisi köyde tüm çocuklara ulaşırdı. Her çocuk onun kucağında kendini güvende hissederdi. Ama hayat Nene Hatun'a sadece annelik mutluluğunu tattırmayacaktı. Acıların kapıyı çalma vakti yakındı. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlı İmparatorluğu Rus ordusunun istilasıyla karşı karşıyaydı. doksan üç Harbi olarak bilinen bu savaş sırasında Aziziye tabyası düşman güçlerinin işgali altına girdiğinde şehir halkı büyük bir tehdit altındaydı. Sabahın erken saatlerinde Aziziye'nin düşman eline geçtiği haberi Erzurum'a yayıldı. Erkeklerin cephede olduğu bu günlerde geride sadece kadınlar ve yaşlılar kalmıştı. Nene Hatun'un ailesindeki tüm erkekler de cephedeydi ve bakıma muhtaç üç aylık bir bebeği vardı. Fakat düşmanın Aziziye tabyasını ele geçirdiği haberini aldığında diğerlerinin aksine o korkup sinmek yerine kimsenin gösteremeyeceği bir cesaretle ayağa kalktı. Henüz kundaktaki bebeğini bırakarak eline bir balta aldı ve Aziziye tabyasına giden yolda Erzurum halkının da arkasına alarak yürümeye başladı. Bu yolculuk sadece bir tabyanın değil, bir milletin kaderini değiştirecekti.
Videonun devamını izlemek için aşağıdaki linke tıklayabilir veya kanal sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.